Aslında benim korktuğum başıma geldi. Neden? Bunu açıklayalım. Yani aslına bakarsan burada yorumcular da ikiye ayrılıyor. Mesela agresif faiz artışlarının ülkeye daha büyük bir zarar vereceğini düşünen yorumcular da var. Fakat ben o tarafta değilim. Yani büyük ihtimalle, büyük ihtimalle şimdi biz haklı çıkacağız.
Ben de değil.
Ama eğer agresif faiz artışları yapılmış olsaydı da onlar haklı çıkacaktı. Peki şimdi bu nasıl olacak? Her iki durumun da kendine göre olumsuz sonuçları elbette ki olacak. Ama hangi olumsuz sonuç daha olumsuz ona bakmak lazım. Yani bugün enflasyon yüzde altmış sekiz iken sen yüzde elli olan politika faiz oranını eğer arttırmazsan yarın öbür gün enflasyon yüzde yetmiş beşe çıktığında daha fazla, daha agresif bir politika faiz oranı artışı yapman gerekiyor. Dünyanın hiçbir yerinde pozitif reel faize geçmediğin müddetçe enflasyonla olan mücadeleni kazanamazsın.
Aynen öyle.
Yani masadasın, hesabı ödemen lazım. Hala kıvranıyorsun. Hesabı ödememek için elinden geleni yapıyorsun. Elini cüzdana at.
Bir de destek gelince bizde şöyle bir durum da var maalesef. Dünya enflasyonla mücadele ediyor ama biz bir de kur üzerinden politikayı belirlediğimiz için bir de kurla mücadele ediyoruz. Sadece o da değil yani. Bir de o tarafı var.
Hem de beş yüz baz puan en az bence arttırılması gereken bu faiz ortamında faizi arttırmadığın için bir sonraki aya kadar yine sen bu kuru tutmak için para yakmak zorunda kalacaksın. Yani dolarları satmak zorunda kalacaksın.
Maalesef.
Ve bir sonraki ayda faiz artışı yapmak zorunda kalacaksın.
Maalesef.
Yani bundan kaçış yok. Eğer biz enflasyonla mücadele edeceksek ki bunu yapmak zorundayız. Öyle ya da böyle bu enflasyon mutlaka indirilmeli. Şu an Türkiye dünyada üçüncü sırada. Eğer biz enflasyonla mücadele edeceksek ki etmeliyiz, mutlaka bu faizin daha yüksek bir seviyeye bir an önce gelmesi lazım. Eğer sen bugün bu faiz oranını yükseltmez isen yarın çok daha fazla, çok daha yüksek faiz oranlarıyla bu toplumu karşı karşıya çıkartırsın. Şimdi kulislerde konuşulan bir şey daha var. Üzülerek izliyorum. E, referandum yapma durumu var biliyorsunuz. E, anayasanın değişikliğiyle ilgili. Yani toplumun vatandaşla çok alakası olan bir durum değil bu. Zaten anayasayı takan da pek fazla yok bu son dönemde. Hatta Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusu bile e, açıldı ama buna rağmen anayasa değiştirilmek isteniyor. Fakat bunu yaparken de tabii ki yine topluma sorulacağı için tekrardan yeni bir seçim ekonomisine daha e, Maliye ve Merkez Bankası girmiş olabilir. Ki bu son derece tehlikeli ve çok yanlış bir hesap eğer bu sebeple yapılıyorsa. E, zaten buradaki eğer anayasa değişikliğindeki amaç Erdoğan'ın tekrardan Cumhurbaşkanı seçilmesini sağlamaksa önünde zaten dört yıllık bir süreç var.
Tamam, bu birkaç yıllık sürede oy kaybı yaşayabilir.
Yani
Çünkü çok zor günler bizi bekliyor. Ama bütün adımlar doğru atılırsa eğer o zaman dördüncü yılın sonunda anayasa değişikliğine, yani seçime bir yıl kala anayasa değişikliği referandumu yapılabilirdi. Şu anda eğer bundan dolayı yapılıyorsa ki kulislerde bunlar konuşuluyor. Yani faiz arttırılmadı çünkü piyasanın tamamen durma tehlikesi vardı. E, referandum değişikliği de referanduma sunulacağı için yeni anayasada bir süre daha böyle gidecek deniliyorsa o zaman yandı gülüm keten elvam. Bu AK Parti için de doğru bir yaklaşım değil. Çünkü şu vaziyette bile her şeyi doğru yapsalar iki bin yirmi sekize kadar bu ancak toparlarken onun bile garantisi yok. Şu anda Mehter Marşı gibi. İki ileri bir geri. Yani çok yavaş bir ilerlemeyle gidiyoruz.
hatta iki ileri bile değil Cem, yani iki geri bir ileri gibi gidiyoruz ve hep geri gidiyoruz yani.
Aynen ve süreci mındar ediyoruz. Yani sen hasta olan adama antibiyotik veriyorsun. Mesela şimdi merkez bankaları bu antibiyotiği veren kişi olduğunu varsayalım. Ee, sabah beş yüz miligram, akşam beş yüz miligram vermen lazım. Yani her ay beş yüz baz puan faiz artışı yapman lazım. Ama onu yapmıyorsun. Bir ay yapıyorsun, bir ay yapmıyorsun. E bu sefer vücuttaki bakteriler de antibiyotiğe karşı bağışıklık kazanıyor. Sen bunu yaptığın müddetçe senin alacağın önlemler daha da radikalleşmek zorunda kalıyor önümüzdeki dönemlerde. Velhasıl kelam maalesef Türkiye bu hatalar yapıldıkça Arjantin olmaya bir adım daha yaklaşıyor. Bugün bir adım daha yaklaştık. Korktuğum ama beklediğim şey yaptı Merkez Bankası.
Maalesef.
Sanki hiç geçmişten ders almamış gibi. Şubat ayında faizi arttırmayınca yaktığı doların haddi hesabı yok ve enflasyondaki artışı da hepimiz gördük. Çok ciddi bir artış oldu Şubat'tan Mart'a. Mart ayında e, mecburen faizi arttırmak zorunda kaldı. Şimdi de May-, e, bu ay Nisan ayında arttırmadı. Mayıs ayında göreceğiz bakalım. Ya da Haziran'da göreceğiz. Çok daha sert alınmak zorunda kalacak.
Ya ben Cem gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Politika metninde de yani enflasyonun bu talebin dirençli olduğu, işte enflasyonun kalıcı, daha yapışkan halde olduğuna dair e, izler var metinde de. Ya arkadaş demin çok güzel özetledin. Öncesi, önceki dönemlerde, bu iki yıllık dönemde önce bir ağrı kesiciyle tedavi etme şansım vardı. Orayı geçtim. Antibiyotikle tedavi edilebilirdi. Orayı geçtim. Ameliyat masasına yatması gerekiyor. Onu da yapmıyorsun artık. Ve bundan sonra doktor ne diyecek biliyor musun? Ya son günlerini iyi yaşasın. Artık ameliyat edemeyiz.
Gömün. Aynen.
Onu eve gönderecek doktor yani. Tedavi yok yani. Ağrı kesicilerle falan böyle hayatının kalan günlerini iyi geçirsin. Yani buraya doğru sürüklenen bir ekonomi var. Bunu biz görüyoruz, hepimiz görüyoruz. Her şey ortada, ayan beyan ortada. Neden hala bu hatalarda ısrar ediyor? Ya o seçim bitiyor, dört yıl seçimsiz dönem diyoruz, sonra referandum vesaire. Ya arkadaş bırakın artık. Yani demek ki buradan şunu anlıyoruz. Kimsenin derdi ne enflasyonu çözmek.
ne ülkeye bir fayda sağlamak. Yani koltukları koruyalım, iktidarları sağlamlaştıralım, safları sıklaştıralım, devam edelim arkadaş. Nasıl olsa belli bir grup varlığına varlık katmaya devam ediyor yani bu ülkede.
Ama yani iktidarı sağlamlaştıramıyor ki. Yani yerel seçimlerdeki durum ortada. Bu altı
Yani yasal düzenlemelerle belki hani orayı aşmaya çalışacaklar. Ne bileyim bir sürü şey kafalarından geçiyor olabilir. Yoksa niye istersin şu anda referandumu? Yoksa niye? Yani bu anayasa değişikliği zaten yamalı bohçaya çevirdin anayasayı yıllardır. E arkadaş mevcut yasaları uyguluyor muyuz ki? Anayasayı takıyor muyuz ki? Anayasa mahkemesini takıyor muyuz ki? Yani biz neyi değiştiriyoruz hala? Hani zaten belli bir yetki birçok e, şey, kimde olduğu belli. O zaman biz neyin peşindeyiz? Yani buralar, buralar çok gerçekten manidar ve irdelenmesi gereken konular. Bir arkadaşımız e, de, demiş ki yani bu e, kur artarsa işte bunun etkisi ne olur falan. Arkadaşlar burada mesele kurun artması değil. Mesele şeffaflaşmak. Mesele güveni tesis etmek. Şu anda sen vatandaş olarak bu enflasyon düşeceğine inanıyor musun, inanmıyor musun? Temel mesele bu. Ve kademeli olarak hani sen dedin ya Cem, e, işte bir anda artırsak şok olur diyen ekonomistler falan var. İşte bir anda artırsaydın otuz otuz beşe ve kuru da serbest bıraksaydın bugün biz elli politika faizine gelmeyecektik. Ve sen demin çok doğru bir şey söyledin. Bugün sen gereken hamleleri yapmadığın zaman yetmiş politika faizi de belki seni kurtarmayacak yani. Bu kırk kırk beşe getirmediğin kur belki yetmişlerin üzerine gidecek yıl sonunda. Kurtaramayacak yani. Hep aynı hataları yaparak başka sonuçlar nasıl elde edebiliriz arkadaş? Sonuç itibariyle bugüne kadar zaten bu hatalarla geldik diye bu kadar enflasyonu çekiyoruz. Politika faizini elliye getirdik, yetmiyor diyoruz. Kur otuz iki ellide ve insanlar güvenmiyor düşeceğine ya da T L'nin e, değer kazanacağına güvenmiyorlar. Şimdi vatandaşlarda mesele şu, e, TÜİK'in enflasyonu var. Ondan sonra ENAG'ın enflasyonu var. Bir de vatandaşın yaşadığı enflasyon var. Şimdi vatandaşın yaşadığı enflasyon gerçek. Neden? Türkiye'deki önemli bir kesim artık beyaz yakanın da artık yakası kapkara oldu da asgari ücretli, emekli ve ya da asgari ücrete yakınsayan ücretler biliyorsun. Yani yirmi bin alıyor, yirmi beş bin alıyor falan. Bu hayat şartlarında hele büyük şehirlerde kira falan düşünürsen çok zor geçinecek rakamlar bunlar.
Evet.
Ama bu insanları niye örnek veriyorum? Bu insanların enflasyonu belirleyen temel şey temel gıda maddeleri, işte kiradaysa kirası, işe gidiyorsa yol parası, yani çocuğunu okula gönderiyorsa ona aldığı kitabı, defteri, işte temel ihtiyaçlar yani. Ve o temel ihtiyaç maddelerine baktığımızda marketlere falan git, oradaki enflasyon bu açıklananların ENAG'ın falan da çok üstünde yani. Abi bir peynir fiyatı, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük banknotu iki yüz lirayla bir kilo peynir alamıyorsun.
Bir kilo peynirin anlamadığı bir ülkeyiz.
Ve bir de biliyorsun şey de var, kalite de düşüyor.
O zaman yani
Yani şrinflasyon, enflasyon da yapılıyor.
tabii
Onu da yani görünen, e, enflasyon yüzde iki yüz gıdadaki görünen enflasyon.
aynen öyle.
Ama, e, şeyi düşündüğümüzde, kalitenin düşüklüğünü de göz önüne aldığımızda yüzde üç yüzlere, yüzde dört yüzlere geliyor ki paranla bile kaliteli bir ürünü artık alamıyorsun talep olmadığı için. Yani kardeşim ben bu ürünün gerçekten kaliteli olanını alacağım desen zaten güven problemi de var beraberinde.
Maalesef.
Hadi biz onları geçtik Emre. Yani ENAG enflasyonunu da geçtik. Vatandaşın yaşadığı enflasyonu da geçtik. TÜİK'in açıkladığı enflasyon. Yani bu enflasyona göre bile şu anda çok düşük bir faiz oranı var. Kardeşim bu enflasyonu biz oluşturmadık ki. Siz aldığınız yanlış kararlar sonucunda bu enflasyonun bu hale gelmesini sağladınız.
Evet.
Ama şimdi yine doğru kararlar alınmıyor ve önümüzdeki dönemde daha da yanlış, yani daha da fazla, daha sert önlemler alınmak zorunda kalacak. Ee, tabii bu da beraberinde şunu getiriyor. İnsanlar artık yatırımlarını da ne yapacaklarını şaşırmış vaziyetteler. Yani şu anda doları olan ne yapacağını şaşırmış vaziyette.
Evet.
Türk lirası olan vadeliye mi geçeyim, dolar mı alayım? Buna şaşırmış vaziyette. Altın mı alayım? Altın da yüksek. Al işte yani son bir haftada yüz dolar geri geldi altın. Hani tekrardan önü açık olabilir, ilerleyebilir ama bunu da bilemiyorsun. E, borsa desen
Ya hiçbir ürüne para kazandırmıyorlar yatırımcı. Öyle bir belirsizlik ortamı var ki. Ya bizde öyle, F E D de yani kafaları karıştırıyor.
aynen.
Dünyada da öyle.
Dünyada da öyle. Borsa desem borsa da keza yine aynı şekilde yabancı yatırımcı bir geliyor bir çıkıyor. Devamlı bir de Bank of America geliyor. Başka sanki yabancı yatırım
Abi yok yabancı falan geldi yok. Hikaye anlatıyorlar. Ya ne yabancısı? Bu, bu para mı yani? Gelen para üç haftada işte efendim sekiz yüz dokuz yüz milyon, milyon dolar gelmiş de bu parayla mı borsa yükselecek?
yok abi, mümkün değil. Zaten, e, sekiz yüz dokuz yüz binde çıkış var şu anda.
Yani böyle bir saçmalık olmaz ya.
Yani
Ben bak Cem sen de bakmışsındır. Abi geçen sene Ağustos'tan beri bak Ağustos'tan beri endeks şimdi rekor kırıyor ya T L bazlı. Geçen sene Ağustos'tan beri e, gördüğü zirveyi görmeyen, ona yaklaşamayan BIST otuzdaki çok güçlü firmalar var. Bak T L bazlı diyorum. Aradan enflasyon artışları, onun açıkladığı bilançolar, o işte rasyolarının daha iyi hale gelmesi falan. Bunları falan saymıyorum. Altın, gümüş, faizdeki alternatif maliyet getiri. Bunları saymıyorum. T L olarak oraya gelmediler bile. Kim bana neyin rallisini anlatıyor? Burada bazıları diyorlar ya işte borsa, şimdi bir tane değerli ekonomist ben de takip ediyorum da bugün demiş işte ben size demedim mi borsa çökmeyecek. Lan borsa çökmedi de borsa ne kazandırdı? Bak bakalım son bir ayda altın ne getirmiş, faiz getirisine bak. Borsadaki yani bankacılık endeksini çıkart, oradaki manipülasyonu. Borsada kazandıran firma yok doğru düzgün. Nominal olarak belli bir noktaya geliyor bazı hisseler, oradan da geri geliyor düzeltme. Bir bantta oynuyorlar. Ya tekrar söylüyorum, BIST otuzda, BIST ellide, BIST yüzde Ağustos, Eylül'deki T L zirvesini göremeyen ve oraya yaklaşamayan şirketler var ya.
Hani o herkesin bildiği Ereğli şişe zaten uzun süredir gitmiyor da daha diğerlerinden de bahsediyorum. O zaman burada başka bir şeye bakmamız lazım.
Ya amatör, amatör yatırımcı şu ayrımı çok yapamıyor. Yani borsanın yükselmesi demek reelde kar elde ettiğin anlamına gelmiyor. Hatta birkaç ay önce hatırlarsan ben bir yorum yapmıştım. Yani evet biz borsayı konuşacağız ama yıl sonunda şunu göreceğiz. En baba taş çatlasın enflasyon oranında yükselmiş bir borsa göreceğiz. Yani çok da kar etmediğini göreceğiz. Yani yarın öbür gün borsanın on binleri geçmiş olması da aslında bir şey ifade ediyor.
Tabii ya. Şu an zaten on bin diyebiliriz ya. Cem, ne olacak ya? on bin dokuz yüze gitse olur, on bir bine gitse ne olur? Yani hisselerde bir şey yok ki şu anda. Oynuyorlar.